Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi akşamlar. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Aklımdaki kişi okuması yapıyoruz. Haftalık enerjilerle beraberiz yine. Boğa burcundayız. Aklınızdaki kişinin burcu Boğa burcuysa izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Siz ne zaman görürseniz, bu video ne zaman karşınıza çıkarsa en doğru bilginin ve en yüksek şifanın o anda karşınıza çıkmasına niyet ediyorum. Etkileşim vermek zorunda değilsiniz ama videonun içeriğiyle uyumlanırsanız beğenip kaydetmeniz, paylaşmanız, arkadaşlarınıza iletmeniz ve beni takip etmeniz beni tabii ki mutlu eder. Bireysel danışmanlıklar için profilimdeki linklerden ulaşabilirsiniz. Şimdi bir bakalım. Kalbin bağlantıları destesini kullanacağım bu haftaki enerjilerde. Aklınızdaki Boğa burcunun sizinle ilgili genel aşk enerjisi neymiş? Daha sonrasında da yine sizinle ilgili güncel düşüncesine, kalbinde duygusu nedir? Olası gelecek adım ve eylemi ne olacak? Bunlara bakıyor olacağız. Ben kartları seçerken siz de bu süreçte aklınızdaki kişiye odaklanabilirsiniz. <laughs> Deste altındaki kart çok güzel gelmiş. Size karşı duygularının arttığı ve bunu taşıyamadığı bir noktadan geçiyor olabilir arkadaşlar aklınızdaki Boğa burcu. E, hatta kart diyor ki bu onu korkutuyor. Çünkü size olan sevgisinin bir sonu yok. Ve şu an bunu keşfediyor olmak, bunu fark ediyor olmak belki de aklınızdaki Boğa burcunu korkutuyor gibi görünüyor. Bakalım bir. Kalbinde duygusu nedir? Açılımın tamamıyla uyumlanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar bu arada. Diğer videolarda da söylüyorum ama açılımın başından sonuna kadar bir ses, bir işaret, bir sayı, bir sembol, bir şiir, belki bir şarkıyla uyumlanıp kendi hikayenizle alakalı mesajlar alabiliyor olmanız da benim için çok önemli. Şimdi deste altında kılıç altılısıyla gelmiş olduğu için yüksek ihtimalle burada da bir ayrılık enerjisi söz konusu. Az önce Koç burcuna da bu arada <laughs> hediye kartını vermişti. Burada da gelmiş. Çok ilginç, desteği o kadar karıştırdığım halde. Şimdi yüksek ihtimalle bu arada bu ilişkide ya bir ayrılık ya bir uzaklaşma durumu var. İlişkiniz devam ediyorsa bile ben burada aranızda bir soğukluk olduğunu görüyorum. Aklınızdaki kişi ilişkinizde bir soğukluk enerjisi içerisine geçmiş olabilir ama ben daha çok sizin ondan uzaklaştığınızı hissediyor gibi bir motivasyon görüyorum burada ve sanki ona karşı bir sınır çizmişsiniz gibi, anlatabildim mi? Bir sınır koymuşsunuz ve bu sınırı koymuş olmanız aslında aklınızdaki kişinin hoşuna gidiyor. Yani e, bu o olduğu için daha çok hoşuna gidiyor. Yani bana bile sınır koyabiliyor kısmında bir güç elde ettiğinizi görüyorum ona karşı.
Aranızdaki ilişkiyle alakalı olan noktalarda bu zamana kadar maddiyatla alakalı çok fazla ilerlemiş olabilir ki zaten, e, buradaki kartta da yine Tılsım Prensi ile geldiği için belki de kendi hayatındaki maddiyattan kaynaklı olarak sizinle ilişkisinde somut adımlar yapmayı çok ertelemiş ya da daha küçük küçük adımlarla ilerlemiş olabilir. Fakat diyor ki kartlar artık bu maddi enerjinin onu mutlu etmediğinin farkına vardı. Aşktan alıkoyduğunun farkına vardı. Bir kısmınız için ilişkide e, yasak bir ilişki durumu söz konusu olabilir ve ilişkiniz gizli bir ilişkiyi barındırıyor olabilir bu yüzden dolayı. Yani siz ona göre gerçekten evrenden, e, ilahi plandan ona sunulmuş büyük bir hediye olabilirsiniz. O en azından bu şekilde düşünüyor ama diğer taraftan da e, onu günaha çağıran bir enerji gibisiniz de aynı zamanda, anlatabildim mi? Bu yüzden ilişkiye dahil olan üçüncü kişi enerjiniz varsa eğer, e, bu durumda ilişkinizi gizli tutmak, saklı tutmak zorundayım enerjisini hissediyor ve aranızdaki ilişki noktasında da şu an bir iletişiminiz yoksa aklınızdaki kişi daha çok sezgilerini ve iç sesini dinleyerek kendini geriye çekmiş bir motivasyonda ve bu yüzden siz kendinizi geriye çektiyseniz bu arada sizin de o kendinizi geriye çektiğiniz düzenle alakalı gözündeki kutsallık değerinizin arttığını söylemek isterim. Yani aslında sanki ona karşı ne kadar gizemli hareket ederseniz, ne kadar kendinizle ilgili bilgi ver, kendinizle ilgili bilgi vermekten kaçınırsanız sizi o kadar kutsal bir noktaya, o kadar ulaşılamaz bir noktaya koyuyor ki zihin enerjisinde gelmiş. Bu durumdan mutlu ya da memnun değil bu arada ama size karşı hayranlık enerjisinin arttığını görüyorum. Şimdi kalbinde duygusu nedir diye baktığımda kalbinde aslında bu zamana kadar paylaşımlarla alakalı sanki dengeli bir süreciniz varmış. Fakat e, aklınızdaki kişinin bakmakla yükümlü olduğu dediğim gibi farklı noktalar, farklı e, olasılıkları varsa bu durumda nasıl dengeye getirebileceğiyle alakalı kendiyle yüzleşip kendi ışığını bulması gereken bir süreç, bir dönemden de geçtiğini görüyorum. Ancak artık güncel enerjilerde size karşı da somutta bir adım atmak. Bakın zihinde size karşı yaptıklarının daha küçük bir profilde olduğunun farkında ve kalpte diyor ki ben bunu artık iki katına, üç katına çıkarmalıyım. Yani daha dört dörtlük bir enerjiyle ona gitmek zorundayım. Ve içinde bulunduğunuz durumdan ötürü belki sizi kaçırdığını, belki sizinle ilgili fırsatları kaçırdığını düşünerek kendini de üzdüğünü e, çok net söyleyebilirim. Çünkü bir takım böyle sanki oyunlara girişiyor olabilir. Yani sizi geriye döndürmek için o da sessiz kalıp bir şekilde sizin ona geri dönmeniz için ufak ufak aksiyonlar alıyor olabilir. Olası gelecek enerjisinde ne verecek bilmiyorum ama gündem enerjisinden yola çıkarak belki size bir hediye sunmak, belki de hazır retro süreci içerisindeyken hem Venüs retroda şu an hem Merkür retroya girmeye hazırlanıyorken belki bu retro enerjisini sizinle daha pozitif, daha olumlu değerlendirebilmek adına bir hediye almak ya da size e, aradaki bu soğukluğu, bu buzları eritebilmek için bu şekilde bir yöntemle gelme isteği içerisinde de olabilir. Bakalım bir olası gelecek enerjisine verecek. Sevgi konusunda bir problem ya da bir sorun vermedi bu arada kartlar arkadaşlar. Destenin altından dediğim gibi yola çıkarak çok net söyleyebilirim ki ilişkiniz her ne kadar gizemli ya da saklı görünüyor olursa olsun e, size karşı sevgisinde bir sorun ya da bir problem yok.
Ah, ama ama <clears throat> Şimdi arkadaşlar olası gelecek için iki senaryo söyleyeceğim. Birinci kısım şu. Şu an ilişkinizde bir bitiş, bir sonlanma yaşıyorsanız eğer bir müddet daha e, bu bitiş ya da sonlanma enerjisi devam edecek olabilir. Aklınızdaki kişiden aksiyon almamaya, eylem almamaya, direkt en azından birebir bir eylem almamaya devam edecek olabilirsiniz. Birinci senaryoda aklınızdaki kişinin kendi ailesi, bakmakla yükümlü olduğu noktalar varsa bu süreçlerle alakalı farkındalık yaşaması gereken bir süreci var. Plütonik bir enerji, umuyorum ki gerçekleşmez ama hissettiğim ve kolektif bir okuma olduğu için söyleyeceğim. Bir kısmınızın aklındaki kişi e, hanedeki baba figürleriyle alakalı sorun yaşayacak olabilir, çatışma yaşayacak olabilir, bir takım kayıplar yaşayacak olabilir. Allah korusun ama ve buradaki dönüşümün aklınızdaki kişiyi çok ciddi etkileyeceğini öngörüyorum ben. Bu yüzden bu zamana kadar ilişkiyle alakalı alamadığı sorumluluklar ya da işte gerçekten yeterince yükü sorumluluğu vardır. Bu yüzden ilişkinin sorumluluğunu kaldıramamıştır. Eee, bu sebepten ötürü de eee, alamadığı o sorumlulukları bu yaşayacağı emm, farkındalık ve eee, dönüşümle beraber aslında artık geldim ve buradayım. Ve şu güncel enerjide Tılsım Kralı'nda söylemiş olduğum gibi olası geleceğe de İmparatoru vermiş. Zaten İmparator Koç burcu temsilinde ve Venüs Koç'ta, Neptün Koç'ta biliyorsunuz ve Nisan ayına Güneş de Koç'a geçmeye hazırlanıyor. Bir şey kalmadı şurada. Maksimum buradaki toparlanma enerjisi için e, ben Nisan ayına kadar zaman tanıyorum. Ama iletişim enerjiniz sanki daha hızlı olacak gibi. E, bir hafta on gün kadar daha beklemeniz gerekebilir. Zaten bir sonraki haftada enerjileri tekrar güncelleyeceğim ben. E, nasıl bir enerji değişikliği olur retrolardayken bilmiyorum ama şu anki enerjiye baktığımda bir hafta on gün kadar daha belki bu iletişimsizliğiniz devam edebilir. Hali hazırda bir soğukluk varsa ilişkinizde, bir durağanlık söz konusuysa olası gelecekte ilişkiyi tamamen bitirecek de olabilirsiniz. Bu arada bu da mümkün. Yani ilişkide bir sonlanma yaşarsınız, bir bitiş yaşarsınız. Nisan ayına kadar o bitiş enerjisi devam eder. Nisan ayı itibariyle aklınızdaki kişi de ilişkide tamamen bir değişiklik, tamamen bir iyileşmeyle alakalı bir takım süreçlerde açığa çıkacak gibi görünüyor. Buraya nedense bir kart daha almak istiyorum. Şuradaki kısım beni birazcık soru işaretine bıraktı diyeceğim. Evet arkadaşlar, küçük de olsa buradan bir adım alırsınız iletişimle alakalı. Deste altında da Kupa Kralı'yla gelmiş. Geldiği zaman da bu arada gerçekten duygularıyla, gerçekten hissiyatıyla, belki bu soğukluk enerjisi içerisindeyken size karşı hissettiği şeylerin sezgiselliğiyle, e, tamamen kendini ilahi plana bıraktığını belki anlatabilecek ve e, çok dört dörtlük, belki stratejik gelecek, gerçekten belki mantıksal yaklaştığını düşündürecek size ama çok tutkulu ve çok istekli. İmparatorun buradaki bu adım atma ya da eylem yapma enerjisini ben zaten e, çok severim. E, stratejikliğinden ziyade size geldiğinde neleri fark etti, hangi eksik taraflarını gördü ve bunun üzerine adım atıyor kısmında birazcık açıkçası onu desteklemeniz gerekebilir. Çünkü ilk atacağı adımların ve eylemlerin ben daha çok prens formunda olacağını gördüm. Yani daha çekimser, belki daha korkulu, daha ne yapacağını bilemeyen bir motivasyonda olsa da Nisan ayı itibariyle ilişkide tamamen bir toparlanma enerjisi içerisine geçebilirsiniz. Eğer evliyseniz ve ilişkinizin ilerlemesi noktasında e, bu bakış açısını bekliyorsanız burada da bu arada Nisan ayı itibariyle aklınızdaki kişi sizden baba olmayla alakalı konuları gündemine getirebilir. Babalıkla alakalı durumlar ya da noktalar açığa çıkabilir. Bu noktaların açığa çıkmasıyla beraber de belki bir çocuk sahibi olmayla alakalı e, dönemlere geçiş yapabilirsiniz. Bu da mümkün. Umuyorum ki şifa olur. Aldık, kabul ettik.